Arkadaşlar merhabalar kanala video hoş geldiniz ben Agros yani Berat bugün sizlerle beraber çok güzel bir, bir efsane video ile karşınızdayım arkadaşlar biliyorsunuz e, hassasiyet ayarı isteyenler vardı ben de sizler için bir hassasiyet ayarı buldum tüm telefonlara uygun ve denedim Xiaomi'de denedim Samsung'da ve iPhone'da denedim evsinde çok güzel gidiyor sadece DPI ve hassas simleç farkı var onun dışında hassasiyet ayarları çok iyi sizler dilerseniz telefon markanızı yorumlara yazarak bana ulaşabilirsiniz. Ben de oradan sizlere hassasiyet değerleri verebilirim veya yorumlardan baktınız ben görmedim, cevap veremedim. Instagram hesabı şu anda ekranda ve açıklama kısmında bulunmaktadır. Oradan da Instagram hesabıma ulaşarak benden DM üzerinden detaylı bilgi alabilirsiniz. Ben size yardımcı olurum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hassasiyet ayarımız çifte ayarı e, acı 80, Ağaç Kakan, ondan sonra işte e, SKS ayarında çok güzel ve efsane bir şekilde gidiyor. Şu an ekranda gördüğünüz gibi bir tane video var. Ben bunu editledim. Müzik koymadım. Şu anda böyle izlemenizi istiyorum. Bu videoda arkadaşlar ben sadece bu ayarı deniyordum. Ayar bu şekilde gidiyor. Bu çekilen video ayrı ayrı telefonlar arkadaşlar. Bu arada OBS'den ayrı ayrı telefondan atıldı. Öyle e, biraz oynamamış da olabilirim arkadaşlar telefonun değişikliğinden dolayı. E, ayrı ayrı telefonlardan oynandık. Hassasiyet öyle çıktı. Çok güzel bir hassasiyet ayarı çıktı. Arkadaşlar size bilgi olarak da şöyle bir Xiaomi telefonlarda 680 DPI Samsung telefonlarda 720 DPI iPhone telefonlarda ise 112 hassas simliçi alıyor arkadaşlar bu hassasiyet ayarı Çok güzel gidiyor çok efsane gidiyor Spas'ta daha iyi gidiyor ama ben spas kullanamadım ee, Onu ben sonradan fark ettim spaslara efsane bir şekilde gidiyor UMP ayarı falan filan yine çok güzel yine çok iyi yani hassasiyet ayarı her türden iyi Tek sıkıntı arkadaşlar biraz eee EÇ'de, e USP'de ve M500'de zorlanabilirsiniz. Onlara da gitmiyor arkadaşlar. Böyle üstün bilgisini de vereyim. Yalan yanlış olmasın arkadaşlar. Şunun bilgisini de vereyim. Ondan sonra arkadaşlar daha şöyle bir şey yapmıştım. Topluluk kısmından sizlere bir duyuru yapmıştım. Bana istediğiniz içerik var mı söyleyin yani yapayım diye. Onu görmediyseniz arkadaşlar buradan görüp oraya gidip aklınıza bulunan içerikleri bana sunabilirsiniz. Ben de oradan içeriklerinizi çekerim. Sizler için yayınlarım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir arkadaşımız BR gir demişti arkadaşlar rastgele takım BR gir demişti onun videosunu arkadaşlar 3 gün sonra yayınlayacağım bugün çekeceğim arkadaşlar bilginiz olsun bir deneyelim bakalım nasıl takımlar geliyor hani ben birkaç defa girmiştim ama öyle sağlam takım atmıştı ara falan atmıştı arkadaşlar hani bakalım bir girelim arkadaşlar ben bugün videoyu çekeceğim editleyeceğim 3-4 gün sonra da yayında olur arkadaşlar bu arada şöyle bir bilgi de vermek istiyorum Biliyorsunuz bir tane video atmıştım MP40 videosu ve o video çok iyi izlenme aldı ee, Sizlerin emeklerini ve sizlerin sayesinde video 3. günde patladı arkadaşlar Yorumlarınız ve beğeniniz için teşekkür ediyorum Buradan saygılarımı sunuyorum sizlere arkadaşlar Instagram'da hep aktifim Instagram'dan bana her zaman ulaşabilirsiniz Mesajlarına cevap veririm arkadaşlar gördüğüm kadarıyla Bilgisini de vereyim bunu Hassasiyet ayarı arkadaşlar hemen göstereyim sizlere Hassasiyet ayarı şurada Genel 100, kırmızı nokta 91, 2x tribün 94 x 85, tüfek dürbünü 51 serbest bakış 100 arkadaşlar Ondan sonra görsel olarak nişangah turu klasik, hasar göstergesi klasik, görsel efektler kan görünmesin, vuruş şimdici klasik, takım arkadaşı bilgisine gerek yok ama o da benlere klasik olarak gösteriyor arkadaşlar. En önemlisine geldik, atış şuna geldik arkadaşlar. Ben atış şunu 60 veya 61 kullanıyorum ve bildiğiniz üzere EÇ ve BR'de değişiyordu. Bunda değişmiyor arkadaşlar. EÇ'de kafa atamazsınız veya BR'de kafa atamazsınız. Yani sizin telefonunuza, DPI'nıza, anne hani telefon değişikliği oluyor yani DPI fazla açılan telefonlar da var hani onlarda DPI ayarı biraz değişik oluyor eğer ki e, kafanın üstüne giderse eğim 61 yapmanız daha uygun 61 ve 65 arkadaşlar bunun üstüne çıkmayın bunun üstüne çıktığınız zaman zorlanırsınız eğim kaldıramazsınız adama sıkamazsınız bildiğiniz gibi arkadaşlar ama şöyle çıkalım şuradan da Evet arkadaşlar videomuz kısaydı bu kadardı. Ben yine e, sona kill montajı ekleyeceğim. Onu da izlersiniz. E, sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz. Yine tekrardan like atıp abone butonunu kırmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Seviyorum sizleri. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're responsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, no, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they block in your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction, cause you hold the power you're as long never as you're dreaming. Gonna make it. There's no way that you make it And maybe you can fake it But you're never gonna make it Are you just gonna take that? Make them take it all back Don't tell me you believe that Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Fight back. Yeah. You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they are giving them your are not a straight kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, don't give it to you and You're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you're just freaking Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds. Talking out loud, so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more. Speak out, it's about to hit never out. gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it. But you're never gonna make it you just gonna take that